<chuckles>
Ne gülüyorsun?
Ay nasıl ya?
Ne gülüyorsun Berat?
Aha amcık gibi patladı. Aha Vero Instagram
Ne o Berat, neye gülüyor?
<chuckles>
izliyor kanka, ona gülüyor.
Batuhan abinin abisinin oğlunun çocuğu.
<laughs>
Neyse siz şey oynayın. Ben de alttan bari Cyberpunk oynayayım biraz daha.
Abi sıradayız yani. Hani sıradayken abi oynamasak mı sıradayken?
Yok oynamayın oğlum.
Kanka ben yanlışlıkla başlattım. Cezası uzun zannettim. Pardon vallahi.
Hı.
Buranıma ya. Ay pardon. Tamam ben atayım.
Dur amına. Lan bir dur bir.
<laughs> Atamadım da.
Lan bir dur ya.
Biraz Skype'tan arasana Batu, yayın açsın sana.
Yok ya onunla mı uğraşacağım amına
Beni ara açayım.
Hızlı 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 hızlı.
koyayım ya.
Hızlı Allah aşkına, rezilliği izlemen lazım ya. Salak oynamayı bilmiyor amına koyayım.
Kanka rezillik mi? <laughs>
<laughs> Skype'ını aç hadi çocuğa. Çabuk. Atıyorum ben.
Açmıyor kanka.
Böyle açılınca izle de bir saniye bile kaçırmamam lazım ya.
Açmıyor oğlum, açmıyor adam, açmıyor.
<chuckles>
Gözük.
Ben yarrak günlük piç kurusu boştayım amına koyayım.
Kanka niye pişti?
Yok piç deyince piç olmasın Batucuğum.
Ne oldu? Babam benim.
<chuckles>
Ha? Ne oldu?
Oy. Ananı sikeyim seni.
Duyan belli, doğan belli.
Açtı mı Skype'ı?
Amına koyayım.
Kanka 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 kanka.
Oğlum ya.
Bero açsana.
Ya bir durun amına, oyuna gireceğiz zaten birazdan ya. Biz onunla uğraştırmayın beni.
Ya sen salak mısın, tıklayacaksın sadece.
Tıkladım sadece. Ah.
Aa.
Ah, tıkladım sadece.
Uy. Kayıt alınır ya buna.
Romeo.
Bu.